Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüme başlamadan önce sizden bir like isteyeceğim. Ve abone değilseniz de abone olmanızı istiyorum. İyi seyirler, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. 22. bölüm sanırım Hard Mode Stock serisinin. En son buraya kadar gelmiştik. Aracımızı tasarlamaya devam edeceğiz. Bu bizi çok rahat Ay'a götürecek dedik. Bununla da inip çıkarız dedik. Delta V haritasına bakmaya üşendim. Evet, şu an kızdığınızı duyar gibiyim ama yapacak bir şey yok. 30 strat, 30 strat, tamam. Şundan şöyle 3 tane ekleyelim. Parça limitimiz hala yeterli. Bunun altına bir tane skipper eklesek. Böyle olmaz. Ona uygun bir adaptör var mı? Adaptör. Adaptör. Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Bir dakika. Şöyle yapabiliriz sanırım. Hop. Şunu biraz yukarı alayım. Shift ile tıklarsanız böyle hepsini tutabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Bilmeyenler için ufak bir bilgi. Şunu şöyle yukarı alayım. Bunu autostrut yapalım. Bunu buraya ekleyelim. Böyle yapalım. 3400. Bunu beyaz mı yapalım? Şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Bundan bir tane daha eklersek çok rahat yörüngeye çıkartır ama transfer ratio'muz nasıl? İyi. Bunun transfer ratio'su nasıl? İyi. Her şey güzel gibi görünüyor arkadaşlar. 3800 metre bölü saniyelik delta V'miz var. Bunun içerisine bir dakika ya, bu tek kişilik mi? Bak yine aynı hatayı yaptık. Şunu ayır. Şu variance available 2 yazıyor ya, ben sanırım hep ona tav oluyorum. 4'e bastım. Bunu root part yaptım. Bunu ayırdım. Bunu buraya ekledik. Twin Kerman'ı da kurtaracağız arkadaşlar. Unutmayın. O yüzden böyle yapıyorum. Evet. Daha sonra şunu bir ayıralım. Şuraya çünkü landing ayakları, yani iniş ayakları ekleyeceğim. Şöyle 4 simetride. Şöyle yapayım. Burada ufak bir trik uygulayacağız. C'ye bastım. Aşağı çektim. 3'e bastım. Biraz da şöyle açacağım. Hani indiğimizde şey olsun diye. Daha geniş bir alana inebilelim diye. Şunu biraz daha indirebiliriz. Bunu start retracted diyelim. Bunu da buraya ekleyelim. Evet, böyle bir aracı 3792. Bence bununla gidebiliriz ya rahatça. Hatta şuraya Bu küçük. Bu araç çok büyük olduğu için şuraya da şundan ekleyeceğim. Autostrut diyeceğim. C'ye basacağım. Birleştireceğim. Hala 22 parça. Güzel. Şundan C'ye basıp 4 tane ekleyelim. Hala çok olduğu için de <laughs> Arap yağı bol bulunca yüzüne sürermiş hesabı. Bol bol kullanalım. Şöyle yapalım. Şöyle aşağı indireyim. Evet, bu aracı götüreceğiz. I, rendezvous, and rescue soru işareti yapalım. Ve bunu fırlatacağız ama burada kim olacak? Valentina mı olsun? Valentina olsun. Cebede zaten öldü. Tamam. Valentina'yı gönderiyoruz. Twin Kerman'ı da kurtarabiliriz umarım. Arkadaşlar bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çok faydalı olacaktır Kerbal Space Program Türkiye adına ve kanal adına. Hadi normal uçuralım mı bu sefer? Hadi normal uçuralım. Bakalım transfer ratio'muza 1.11. Oo. Biraz düşük bir transfer ratio. Sıkıntı yok. Şöyle 80 metre bölü saniyelik hıza ulaşana kadar böyle dümdüz yükseliş yapacağız. Buna güneş paneli ekleyebilirdik. Evet. Evet, güneş paneli eklenebilirdi. Hatta eklesek çok iyi olur muydu? Bakayım. 50. Elektriği de sürekli kontrol etmemiz gerekebilir. Evet, araç biraz sola mı çekiyor? Komutan Logar. Şu an bir yandan telefonum çalıyor ama çok önemli bir şey değildir diye umuyorum. İstanbul menşeili bir numara. <laughs> Neyse. Siz bunu niye bilirsiniz ki ya? Gerek yok. Tamam, sıkıntı yok. Yükselişimize devam ediyoruz. MechJeb'siz uçabildiğimi kanıtladığım bir bölümden tekrardan karşınızdayım. Görevimiz Ay'da randevu yapmak. Delta V'miz yeterli olursa da Twin Kerman'ı sağ salim Kerbin'e getirmek. Twin Kerman biliyorsunuz birkaç bölümdür Ay'da bekliyor. Garibim. Onu da kurtaracağız. Sıkıntı yok. Hepsini halledeceğiz. Evet, şöyle biraz derecemiz biraz sıkıntılı gibi. O yüzden şöyle biraz yukarı doğru yaptım. Hop. Sakin ol. Delta transfer ratio'muz biraz yükseldiği için kısıyorum. Yükselişimize devam ediyoruz. Biraz da hızlandıralım hadi. Hop hop hop. Hızlandırmayalım. Hızlandırmayalım. Vazgeçtim, vazgeçtim. Tamam, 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 tamam.
Evet, güzel bir yükselişimiz devam ediyor. Çok da güzel değil sanırım ya, kabul etmek gerekirse. Ama tam yetecek gibi ya. Bence yeter. Time to apopsisimizi bir yandan kontrol edelim. Bu böyle 45 saniye ile 1,5 dakika arasında olabilir. Siz de uçururken ona dikkat edebilirsiniz. Evet, umarım ısınmaya başlamayız biraz sonra. Artık atmosferin de yüksek katmanlarına gelmişiz. Bakın transfer ratio'muz yine yükselmiş. O yüzden kıstım. Bu şekilde warplayabilirim. Evet, bizim bu delta ile çok rahat yörüngeye çıkabilmemiz gerekiyor normalde ama çıkamadık mı? Tamam. Hızlandır. Hızlandır. 80'e eksi 292. Evet, biraz problematik sanki. Her türlü gidip döneriz de Twin Kerman'ı kurtaramayabilirim. Ama ne yapabilirim? Ayın çevresinde bir kişi vardı, onu kurtarabiliriz. Bence. Buradan Prograde'e gitsin. Evet, iki tane reaction wheel olduğu için çok daha rahat dönüyor gördüğünüz gibi. Çok daha büyük bir araç olmasına rağmen. Hızlan. Hatta bunu manevra nodu ile mi yapalım? Hadi manevra nodu ile yapalım. Zamanımız yeterse. Hop. Çok olmuş. Dediğim gibi şöyle oluyorsa iyidir. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Şimdiden ateşleyeceğim çünkü burası biraz daha düşük bir transfer ratio'ya sahip. Ayırdık. Evet, Ay'a giderken bunun bir kısmını kullanmamız gerekecek. Bakın gördüğünüz gibi bu bölgede bağlantımız normalde kopuyor. O yüzden mesela şeyi yüksek tutuyorum. Apoapsisi. İnsansız uçuşlarda, Kerbal'sız uçuşlarda. Hemen şuradan periapsisten bir ateşlemeyle Ay'ı çok rahat bir şekilde yakalamamız gerekiyor. Buradan Focus View diyeyim. Buradan biraz daha açalım. Şuna sağ tıklayalım. Biraz da şöyle.
Bakın Delta V'den kısmak istiyorsanız böyle yapmayın. En optimal yeri gelip şöyle açabilirsiniz. 301. Bizim 35 küsurdu. Tamam, böyle bir ateşleme yapacağız. Şimdi hızlandır. Bakın Reliant bize elektrik sağlayacak. O bizi biraz daha rahatlatır. Ateşlediğimizde bu elektrik yine fullenecek. Sıkıntı olmayacak yani. Şuraya geleyim. İnce ayarlamaları yolun ortasında yapacağım. Burada Prograde, yok, Prograde olsun, tamam. Hızlandıralım tam ateşleme yapacağımız noktaya kadar. 30, 20, <clears throat> 10, pardon. 4, 3, 2, 1, ateşleme. Tekrardan içeri girmemiz gerekecek çünkü burada bir staging yapacağız. Artık Terrier'le yolumuza devam edeceğiz. Evet, bakalım nasıl ilerleyecek görevimiz. Hop, açtım. Randevu hedefine gerek kalmadı aslında ya. Biliyor musunuz? Ben oradaki adamı kurtarıp geri döneyim. Bizim Delta V'miz bilmiyorum. Sıkıntılı seviyelere indi bence. Hızlandır bunu. Şuradan Ay'a Focus View. Bunu kapat. Yaklaş. Arkadaşlar sanırım ben şöyle yapacağım ya. Bir dakika. Bu açıyı düzeltiriz. Buradan Space Center'a bir dönelim. O adamı kurtaralım bence. Daha mantıklı. Twin Kerman da artık başka bahara kalsın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Twin Kerman böyle aşağıdan bakıyor. O adamı kurtardılar diyor. Beni kurtarmadılar falan yapıyor. Düşünsenize, çok garip olmaz mıydı? Bakın Rescue Elbro. Elbro kimse artık neyse. Bu adamı ya da kadını kurtaracağız. Tekrardan araca dönelim. Randevu hedefi de orada kalsın. Moon Around Space dediğinde de onunla göndeririz. Yani boşa gitmiş bir araç değil aslında. Moon Landing Try zaten <laughs> Twin'in. Randevu hedefi Rendezvous and Rescue. Devam. Görevimizi aldık. Şimdi bu bahse konu astronotu kurtarmaya hazırız. Şuradan Focus View diyeyim. Evet, bakın çıktı. Yani burada çok düşük bir yörüngede mi kalmış? Evet, 12-11'lik bir yörüngede kalmış.
Ne yapacağız? Yolun ortasına bir gelelim, tamam mı? Daha sonra bunu şöyle aşağı indirelim. Buradan açıya kontrol edelim. 0.6. 0.6'ya kadar düşürebiliyormuşuz. Şöyle yapalım. Periapsis değerimize bakalım. 11'e 12. Tamam. Şöyle 11'e kadar düşüreyim. Ya da 12'ye kadar. Bu ateşlemeyi bir yapalım. Şöyle. Oh, reaction wheel çok güçlü. Böyle gitsin. Bu ateşlememizi bir yapalım. Ne zaman yaptığımızın çok önemi yok dediğim gibi böyle ortalarda olduğunda. Bunu kapat. Bunun periapsisimiz bu. Tamam. Çok fazla bilgi var. Bir dakika. Çekil. Çekil. Evet, buraya geldiğimizde şöyle yapalım. Evet, böyle bir ateşleme yine yapacağız. Git. 230 metre bölü saniye. Evet, rahat bir şekilde yaparız bence ya. Evet, ayın çekim alanına girdik. Görevlerimize tekrar bakalım. İki aracı randevu yap diyor. Bakın bu yanlış. Rendezvous to vessel orbit moon diyor. Return the carbon from the surface of the moon. Bu yanlış bir görev. Ne alaka? Randevu yapmışım. Geri döneceğim yani. Ne yüzeye mi ineyim randevu yaptıktan sonra? Ne istiyorsun anlamadım ki. Yanlış düşünüyorsam söyleyin arkadaşlar. Evet, bu bölümde sonuna erdi ama şu çemberselleştirme ateşlemesini yapmadan bitirmek istemiyorum. Çemberselleştirmemizi yaptık. Buraya gelip açıyı düzelteceğim. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.